Merhaba değerli arkadaşlar, yks 2022 sıralamaları için hem sayısal alanda hem de eşit ağırlık alanında sizlere tablo hazırlamıştım. Bunu paylaşmıştım. Sözel alanda ve YDT ile ilgili de tablo hazırlayacağımı söylemiştim. Ancak çok fazla yoğun olduğum için, mesajlarınıza dönme gayretinde olduğum için gerçekten de yoğun bir gün geçiriyorum değerli arkadaşlar. Dolayısıyla kusura bakmayın, sözel alanda ve YDT ile ilgili tablo hazırlayamadım. Ama sizlere önemli bilgiler vereceğim. Sıralamanızı çok soruyorsunuz. Sözelci arkadaşlarımız çokça sorular soruyor. Elimden geldiğince yine dönüş sağlamaya çalışıyorum. Ama bu videomuzda genel olarak sözel sıralamaları nasıl değerlendirmeliyiz, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle sözelci arkadaşlarımızdan müjdemi isterim. Gerçekten bu sene beklediğinizden daha iyi bir sıralama elde edebilirsiniz. Moralinizi sakın ama sakın bozmayın. Özellikle matematiğin kolay olması sınav genelinin kolay olduğu anlamına gelmiyor. Bu yanılgıya düşmeyelim ve değerli arkadaşlar, sanki sınav 2020'den daha kolaymış gibi bir algı oluşmuş durumda. Moralinizi bozmaya hiç gerek yok değerli arkadaşlar. Şimdi sözel alanda sıralamalarınızı nasıl hesaplamalısınız? Bunun hakkında sizlere ipucu vereceğim. Şu an bir arkadaşımızın sözel sıralamalarını görüyorsunuz. En yukarıda bulunan 2021, ortada bulunan 2020, en aşağıda bulunan 2019 sıralaması. Biz normalde sayısal ve eşit ağırlık alanında hesaplama yaparken ne yapıyorduk? 2019 ile 2020 arasını esas alarak yığılmalara da bağlı olacak şekilde öngörümü sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sözel alanda ise değerli arkadaşlar 2019 ile 2020 arasını değil, 2021 ile 2020 arasını esas alıyorum. Bunu da sizlere belirteyim. Bu sene sözelci arkadaşlarımızı şöyle değerlendirebiliriz. Hızlıca bir değerlendirme yapmak istiyorum. Türkçe, TYT Türkçe tarihin en zor Türkçesiydi. Bunu belirteyim sizlere. Matematiğin de ne kadar kolay olsa bile sözelci arkadaşlarımız zaten matematiğe çok zaman ayırmadıkları gibi ne kadar kolay olursa olsun yapabilecekleri kısıtlı olduğu için arkadaşlar TYT Türkçeden ve sosyal alanından ne çıkarmaya çalışıyorlar ki hem Türkçenin hem de sosyalin ikisinin de YKS tarihinin en zor sınavları olması münasebetiyle sözelci arkadaşlarımız bu sene TYT'den zorlandıkları için ortalama ve ortalama üzeri yapan arkadaşlarımız önemli şekilde sıralamalarda öne atacaktır TYT bazında. Zaten AYT'ye de baktığımızda Edebiyat, SOS 1, SOS 2, 2019 ve 2019'un bir tık üstü olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla ki bence sözel alanda bakarsak 2019'a göre çok daha zor bir sınavdı AYT kısmı. Edebiyatta hem bilgi sorularının derinliği ve Paragraflardaki şıkların kafa karıştırıcı olması bence eleyici olmuş ve SOS 1, SOS 2 alanında yine yapılabilir soru olduğu gibi zorlayan alanlarında olduğunu gördüm değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu sene şu şekilde değerlendirme yapmanızı öneriyorum. 2021 ile 2020 yılındaki sıralamalara bakıyorsunuz. Burada yerleştirme sıralaması arkadaşımızın 2021 yılında 5255, 2020 yılında da 17.543'e tekabül etmektedir. Burada yapacağınız hesaplama şu şekilde olmalıdır. 17.000 ile 5000'i topluyoruz. Ne yaptı arkadaşlar? 22.000 yaptı değil mi? Yarısını aldık, 11.000 yaptı. 11.000, 12.000 yuvarlayabilirsiniz küsuratlarına göre. 12.000 diyelim. Ortalama 12.000 yaptı. Bu arkadaşımızın 2020 yılındaki sıralaması neydi? 17.000. Yani 12.000 ile 17.000 arasında bu yıl sıralaması gelebilir. Bunu sizlere belirteyim. Geçen seneye göre daha kolay bir sınav olduğu için bu şekilde söylüyorum. Hani 2021'den de iyi sıralama beklemek zaten hayalperestlik olacaktır. Ama bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Tablo hazırlayamadığım için kendim gerçekten çok mahcup hissettim sizlere karşı. Bu şekilde bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım siz de bu şekilde değerlendirme yaparak aklınızdaki soru işaretleri gidermiş olursunuz. Yine elimden geldiğince netlerinizi cevaplandırmaya çalışacağım. Yine Shopier mağazamızdan sipariş oluşturarak en geç bir gün içerisinde öngörümü öğrenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Sıralamanızı hesaplıyorum serimize de kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Merak etmeyin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.